Sonlanmış olacak. Ancak İzmir'le ilgili bir konu vardı hatırlayacak olursanız. Aylarca konuşuldu, kriz bir türlü aşılamadı. Vali Toprak tüm özel idare mallarını hazineye devretti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Kocaoğlu dergi bastırıp haksızlığa uğradık dedi. Susma kararı alan İzmir Valisi sadece yakın çevresine yorum yaptı. Mallar paylaşıldı, geçmiş olsun dedi. Özel idare krizinde ikinci perdeyi Tezcan İkizler yazdı.
Müşterilerimize dağıtılacaktır. Bilginize sunulur.
Özel idare mallarının hazineye devrini Aziz Kocaoğlu yargı öncesi hazırladığı dergiyle yanıt verdi. İzmirlilerden destek istedi. İzmir'in malları İzmir'de kalmalı manşetiyle çıkan dergi şimdi 150 bin İzmirlinin elinde, evinde. Kocaoğlu'nun bu hamlesi sonrasında gözler yeniden valiliğe çevrildi. Sorulara cevap vermeyen Vali Mustafa Toprak'ın yakın çevresine malların paylaşımı zaten yapıldı. Sonrasına yargı karar verecek dediği öğrenildi. Hemen hatırlatalım. Başkan Kocaoğlu'nun yargıda hesaplaşacağı sözlerinin ardından Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina ve Karaburun Belediye Başkanı Ahmet Çakır mahkemeye gitmiş, kapanan özel idare mallarını istemişti. Aziz Kocaoğlu'nun da yakında hazineye giden özel idare mallarını geri almak için yüzlerce dava açması bekleniyor.